Hepinize merhaba gençler. Bugün sizinle birlikte PES iki bin yirmi bir Mobile'de karşınızdayız. Yanımda babam var. Ben gene o onun önündeyim. O size gene talimat verecek. Pazartesi günü bir video çekemediğimiz için özür dileriz. Ee, pek vaktimiz yetmedi.
Evet, herkese merhabalar.
Nasılsın baba?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Gençler ben şu an ekranı görmüyorum. Hiçbir şey görmüyorum. Babam e, bana tarif edecek ne var, şu var, bu var.
Evet, gelen gelen kutumuzda beş tane bir şey var. Basıyorum.
Beş ne ya?
beş tane bir şey- bildirim var.
Abo.
Evet.
Bildirim be, gelen kutusu mu?
Evet. Gift from Messi diyor falan filan.
Hı, al bakalım hediyelerimi.
on tane de MyClub parası, tümünü aldım.
Hı. Gençler bildiğiniz gibi Manchester United, Everton, e, Liverpool topları geldi. Bir de bir tane daha vardı. Leicester City.
Evet, özelde iki tane ücretsiz bir şeyimiz var.
Oo.
Hemen onları açalım ilk önce.
Karlı çıktık ya.
Bruno Fernandes var. Ücretsiz.
Beleş.
Beleş.
Beleş. Severiz. Gönder gelsin.
Evet, introyu geçtim.
Evet gençler bu arada ilk videomuz artık yani coşmuş gibi <laughs> coşmuş gidiyor. Ee, kırk üç kırk dört görüntülemesi var maşallah.
Evet, bir tane Silver Ball'umuz var. Onu da açıyorum.
Aman ya.
Silver Ball'da introyu atladı- atladık ve yetmiş dokuzluk bir Santrafor geldi.
Direkt satalım.
Hemen serbest bırakıyorum. altı yüz elli G P verdi.
Şimdi baba e, bıraktın mı?
Evet, toplamda sekiz yüz on yedi bin beş yüz bir tane G P'miz oldu.
Gençler bu arada ben babama biraz yakınım. Ekranı görmüyorum. Ee, şimdi baba ee, ne yapalım? Ne edelim?
Ne yapalım?
Ha, benim şunu diyecektim. Özele bir gir bakalım orada ne var?
Özelde Manchester United var.
Evet dediğim gibi gençler.
Ee, Everton var. Liverpool var. Leicester var. Ve her zamanki gibi Roma.
Leicester B. Leicester City.
Leicester City B var. Aynen.
Şimdi bizim MyClub paramız kaç baba?
iki bin iki yüz kırk MyClub paramız var.
Şimdi e,
Açalım mı top? Ne dersin? Manchester United'dan.
Liverpool'da kim? Liverpool demeyelim de.
Everton.
Everton yok.
Liverpool'da var. Liverpool'da tabii benim şey
Yok sen şeye gir. Manchester United'da kim var?
Manchester United'daki futbolcuları tabii ben aferin bilemiyorum tabii ki.
Tamam tamam sen üstüne tıklayarak bas orada sor.
Söylüyorum. De- David De, De Gea var.
David De Gea kaçlık?
Evet. David De Gea doksan birlik.
Hmm.
Cavani var. seksen sekizlik Cavani var.
Hmm, peki.
Başka Maguire var.
Şimdilik bu kadar söylediğimiz yeter. Ee, bir tane bir buradan açacağım.
Evet.
Ee, gençler bugün bir tane maç yapmayı da düşünüyoruz.
Tamam. Basıyorum yüz Mine Club'ımızı.
Bas bakalım.
Evet. Heyecanla bekliyoruz. Şimdi kim çıkacak?
Kim çıkacak?
Introyu bekliyoruz.
Evet, sen direkt söyle bana. E, e, introyu da atla çünkü bugün işimiz bayağı
Uzun mu?
fazla.
Evet, Rashford çıktı. seksen yedilik Rashford.
Bilmiyorum ya, sat gittim.
Aa, anlaştım. Neyse önemli değil. Sonra satarız. Bir tane daha açayım mı?
Neyse o zaman sonra demeyelim de şimdi satalım çünkü açıkçası G P'de
Tamam, sonra artık anlaş yaptım. Şimdi başka açacak mıyız?
yok, başka açmayacağız. Paramızı verimli kullanalım.
Tamam oldu. O zaman
Evet gençler, bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Gençler bunu söylemekte artık yani çok zorlanıyorum çünkü yani sekiz, yedi sekiz tane söylüyorum en az. Hepsini bir tane cümlenin içine sığdırmakta biraz zor oluyor. <laughs> Eğer siz de video çekiyorsanız tabii öyle zorlanma belki yaşıyorsunuzdur.
evet, kimi satıyorduk biz şimdi?
Şimdi baba e, takımıma gir.
Rashford'u mu?
Dediğim gibi şeyleri satalım. Bela, bedavadan aldığımız oyuncuları satarım. Biraz para kazanalım.
Rashford'u satıyorum o zaman.
Sat bakalım. Zaten bizim
dört bin dokuz yüz yetmiş G P veriyor.
Hı hı.
Sattık.
Gençler yani bizim takımımız övünmek gibi olmasın ama yani bizim takımımız gerçekten çok güçlü yani oyuncu bile almak istemiyorum.
Evet.
Yani çünkü çok iyi bir takım. De Bruyne var.
Bruno Fernandes'i de satıyoruz.
İşte ne bileyim Patrick Vieira'lar, David Beckham'lar falan var.
altı bin sekiz yüz altmış var.
O yüzden e, seviyorum ben takımı. Yani açıkçası böyle hiç yani güzel adam gelmiyor ama Neymar gelirse mesela güzel. Böyle sol açığa mı artık sağ açık mı bilmiyorum. Belki koyabiliriz.
Evet.
Şimdi baba bedava aldığımız adamımızı sattın mı?
Şimdi Nakamura var bir tane. Nak- Nakamura'yı satalım mı?
Nakamura kim ya? Ha, Nakamura tamam, efsane değil mi?
doksan birlik.
Ben ekranı görmediğim için.
Evet. Evet.
Yok o kalsın. Ee, şimdi efsanelerin de zor çıkıyor.
Tamam. Evet doğru.
Kalsın.
Şimdi ne yapıyoruz? Maç yapalım mı?
Şimdi sen bir Bruno Fernandes'i satmış mıydın bedava?
Sattım. İkisini, evet ikisini de sattım.
Şimdi kaç G P'miz oldu?
sekiz yüz yirmi dokuz bin sekiz yüz otuz iki oldu.
Hmm, peki tamam. Ee, şey diyelim o zaman. Şimdi tamam, maç yapalım. <coughs> İnşallah.
Evet, internetimiz maalesef biraz yavaşladı.
Efendim?
İnternetimiz biraz yavaşladı.
Hmm, oyunda yoğun olacak bir şey sanmıyorum açıkçası.
Tamam. Evet, maça geldik.
Üstelik evet. Hı.
Etkinlik modu.
Gençler bu arada biz size bunu dün yayınlıyoruz. Ee, bugün göndereceğiz. Çünkü e, dün akşam yayınlıyoruz. Kimse bu videoyu akşam akşam izlemez. O yüzden e, bugün sizlerin eline teslim edeceğiz videoyu.
Dün çektik, yani dün akşam, yani saat akşam çekiyoruz şu anda.
Evet. Neyse valla o konulara girmeyelim. Sen direkt film maçı yapacağım. Ee, gençler babam bilmiyor. Ben de yapmayacağım. Çünkü canım tek maç yapmak istemiyor.
Evet, internetimiz maalesef yavaşladı yine.
Neyse tamam. Gençler ee, siz de mesela yorumlara da yazabilirsiniz. Ne yapıyorsunuz? İşte takımınızın ruhu, ruhu derken yani gücü, işte kaç gibi ya da takımınızdaki en güçlü oyuncuları söyleyebilirsiniz. Biz de sizi destekliyoruz. Evet, inşallah vaktimiz yeterse şey de göstermek istiyorum size. Ee, adı neydi? Ha, arkadaşımın kanalını göstermek istiyorum tekrardan. Ee, çünkü çok sekiz tane videomuz olduğu için e, kafanız karışmasın. Son, son çektiğimiz e, pazar günü çektiğimiz videoya bakarsanız orada görebilirsiniz. Sen ne yaptın baba?
İnternetimiz maalesef çekmiyor.
Çekmiyor mu? Sen maçta bile mi değilsin?
Evet, şimdi şu an maça yeni giriyorum. Evet.
Of, çok zaman kaybediyoruz. Keşke böyle bir maçta üç dakika falan olsa. Öyle çok oynamak şey yapmak istemiyorum.
Evet gençler, dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet, rakibimiz söylüyorum. Brighton W B.
Hmm, tamam. Gençler bu arada beni bir iki dakika bekleyin. Ben hemen geleceğim. Baba video senin ellerinde, tamam mı?
Tamamdır.
Evet gençler, ben şu
Evet, maçımız maçımız da yeni başladı. Dakika iki.
iki. Evet, burada süre hızlı geçiyor. Zaten gençler ben iki dakika sonra ayrılacağım. Hmm, bir, birazcık işimiz var. Ee, e gençler benim sesim mesela videoya çok, benim dilimden mesela çok kötü çıkıyor. Videoları ben de izliyorum. Benim istesem bile yapamayacağım bir dil çıkıyor. Yani bir şey yapamıyorum. Gür sesle konuşmaya çalışıyorum. Gene şey oluyor. Sesim farklı çıkıyor babamla izlediğimiz için.
Bence son son videomuzda gayet güzeldi.
Ya güzeldi de mesela ben sesimin tabii şu anda da size aynı çıkıyordur. Videoda izlediğiniz gibi arkadaşımın e, benim sesimi de zaten bildiği için biraz onun da rahatsız olup olmadığını da düşünüyorum. Ama gençler e, Ocak ayında mı ne e, size belki e, size belki demişim artık Brawl Stars'ta daha şey olabiliriz. Da, ben şey yaptığımda birazcık sorunlarımızı çözdüğümüzde e, belki artık oynamaya başlayabiliriz.
Farklı oyun.
Sen ne diyordun baba?
Evet. bir sıfır öne geçtik bu arada.
<laughs> Easy. Gençler e, tabii bu etkinlik modu olduğu için e, normal de oyuncular sizin bildiğiniz üzere.
Evet. Cristiano Ronaldo.
E, böyle işte. Kolay geliyor çünkü. Ama mesela bizim gibi mor oyuncular ya da eski yıldızlar olsaydı daha güçlü olurdu.
Dakika kaç baba?
Dakika yirmi üç.
Hı. Tamam gençler, e, ben de birazdan ayrılacağım çünkü işim işim var.
Galatasaray yine atakta.
Ben de tabii çocuk e, çocuk olduğum için e, nasıl desem artık ödevlerim var. Bunun için videodan pek ayrılıl, ayrılmaz ama
Ama önce öncelikle dersler.
mecburen yapmam.
Derslerinizi ihmal etmeyin.
Evet, siz de ihmal etmeyin. Ee, ama gene de şey yani, ama neyse boşver demeyeceğim. Gençler, e, umarım beğen, beğeniyorsunuzdur videoları. Elimizden geldiği kadar e, şey e, boş zaman ayırmaya çalışıyoruz kendimizi. Gençler, e, bu arada videonun video artık babama vereceğim için e, son konuşmamı da yapacağım. Sonra ben ayrılacağım. E, gençler, sonraki videomuzu bu hafta iki video çekeceğiz. Sonraki videomuzu cumartesi ya da pazar çekeceğiz. Çünkü e, biliyorsunuz sokağa çıkma yasağı var. E,
Ve iki bin yirmi birin ilk videosu olacak.
evet. Ama şimdi babam da bak güzel bir laf söyledi. Cuma günü de çekebiliriz belki.
O da iki bin yirminin son videosu.
Ee,
Belki Perşembe çekebiliriz belki.
yani neyse onu onu ben babam arasında düşünürüm, konuşurum. Neyse gençler, e, ben artık gidiyorum. E, baba senin ellerinde video kaç dakika oldu bu arada?
Tamam. İlk, ilk yarımız bitti. İlk yarımız bitti. Bir bir beraber oldu. Bir tane gol yedik.
Abo, gol mü yedik?
Evet, maalesef bir gol yedik konuşurken.
<sighs> Ya gençler, İlker, yani bir tane bir kaleci çıkarmak da istiyorum. Çünkü artık doksan üçlük İker Casillas'ımız geçen seneden beri var.
Evet.
Tabii geçen sene bir video çekmediğimiz için. Neyse ben artık videoyu sizin eller, babamın ellerine teslim ediyorum. Baba ee, görüşürüz.
Evet. Görüşürüz. Sana iyi, iyi dersler diliyorum.
Tamam. Tamam, ben artık kalkıyorum. Ee, gençler dediğim gibi ya, ya cuma ya da cumartesi bir video çekeceğiz. Büyük ihtimalle cuma çekeceğiz. Çünkü bu babamın sözünden sonra ben yılbaşı videosu çekmeyi de unuttum.
Evet.
O yüzden gençler cuma günü pusuda olun.
Tamam.
Görüşürüz diyorum baba.
Görüşürüz. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.
Ay.
Evet, dakika altmış. Umarım Galatasaray bir gol daha atar. Rakibimiz aslında o kadar güçlü bir rakip değil. Bakalım ne olacak. Hadi güzel bir atak. Hadi oğlum. Çok güzel. Bence bu ataktan bir gol çıkar. Evet, bir gol attık ve durum iki bir. Ve yine Cristiano Ronaldo ikinci golümüzü yine Cristiano Ronaldo atıyor. Evet, güzel bir plase ile topu ağlara buluşturdu. Evet, son on dakika. Son on dakikada gol yemememiz lazım. Rakip atakta. Evet. Keşke ellemeseydin. Neyse. Top taça gitti. Evet, çok güzel. Çok güzel. Evet, dakika doksan. Umarım çok fazla uzatma olmaz ve maç bir an önce biter.
Evet, iki bir maç sona eriyor. Galatasaray iki bir yendi. Evet, videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.